İzmir Ticaret Borsası Genel Sekreteri Sayın Doktor Erçin Güdücü. Buyurun Erçin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Erçin dostum, yarı kamu diyelim, İzmir Ticaret Borsası. Girişimcilikten bahsetti Meltem. Semih de bahsetti ve ülkemizin aslında çok ciddi potansiyeli olduğunun farkındayız. Sence girişimciliği, yani tarımdaki dönüşümdeki girişimciliği nasıl modellememiz lazım? Hazır daha yolun başında sayılırken bizi aydınlatır mısın? Yani bize böyle bir yıldızlar parlatır mısın abi?
Tabii. Teşekkür ederim. Girişimcilik tarafından bahsetmeden önce biraz borsadan bir iki cümle bahsedeyim. Neden biz bu girişimcilikle ilgiliyiz öncelikle? Tam da dönüşüm ve tarım çok tabii ki belki en eski sektör. Hani ticaret, üretim, sanayi öncesi toplum geçmişten ele alırsak, borsamız da tam da bu noktada bir grup. 130. yılını bu sene yaşıyor İzmir Ticaret Borsası. 1891'de kurulmuş borsa. Ki İzmir'in o tarihlerdeki ticaret limanı olması ki hala öyle. Ama tarım ürünleri o zaman bütün ülkenin belki de tek ihraç ürünleri arasında yer alıyor. Dolayısıyla böyle bir kurumun içindeyiz. Tamamen bütün üyelerinin tarım ve gıdayla uğraştığı 2000 üyenin bir kurum. Dediğiniz gibi bir sivil toplum kuruluşu ve aynı zamanda bir kamu kurumu. Şunu gördük, son birkaç yılda tarımdaki dönüşümü aslında hepimiz hissediyoruz. Yani dönüşüm ihtiyacını ve dönüşümü hissediyoruz. Burada bütün üyeleri tarım ve gıdayla uğraşan bir kurum olarak ne yapabiliriz diye araştırırken kendimizi bir fizibilite çalışması içinde bulduk. Yani Tarım 4.0 nedir? Sizlerin de hatta bulunduğunuz bir toplantıda bunu öncelikle ele aldık ve bir fizibilite çalışması yaptık. Tarım 4.0'ın aslında Türkiye'deki ve dünyadaki fotoğrafını çektik. Ve bizim bu boşluk analizini yaptık. Biz neredeyiz ve nerede olmamız gerekir diye. Ve şunu gördük ki tarımda özellikle dijital dönüşümdeki Tarım 4.0 dediğimiz konuda birçok girişim filizlenmek üzere. Birçoğu belli noktalara gelmiş, birçoğu da destek bekliyor. Şimdi burada doğru model arayışı içindeyiz. Evet, biz buna nasıl destek olabiliriz? Bir STK olarak, bir borsa olarak. Bu arayışın içindeyken Fizibilite sonrası aslında bir model kurduk ve modelin partnerlerini bir araya getirdik. Kimler var o modelin içinde? Öncelikle olmazsa olmaz kamu var. Yani Tarım ve Orman Bakanlığımız bize bu modelde en büyük desteği sağladı. İkincisi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız, bu işin fonlamasına müracaat ettiğimiz bakanlığımız İzmir Kalkınma Ajansı'yla bunun içinde yer aldı. İzmir'in bütün STK'larını aşağı yukarı dahil ettik ve İzmir'deki üniversitelerimizin önemli bir kısmını bu işin içine dahil ettik. Yani doğru partnerleri aslında bir araya getirdiğimizi düşünüyoruz. Ama yine de bir işletme modeli lazım. Yani biz bu girişimcileri destekleyecek bir modeli nasıl kuralım derken onda da Living Lab diye bir model gördük. Living Lab nedir? Kullanıcıların, kamu kuruluşlarının, özel sektörün ve bilgi kuruluşlarının, yani akademik tarafın bir araya geldiği gerçek yaşam bağlamının kullanıldığı bir ortam. Şimdi teknoparkları hepimiz biliyoruz. Teknoparklarımız var. Birçoğu üniversitelerin içinde, bir kısmı sanayi bölgeleri içinde. Bunlar genel amaçlı teknoparklar. Ama tarım teknolojisi geliştiren girişimcilerin tarlaya ihtiyacı var, hayvancılıkla ilgili çalışıyorsa hayvanlara ihtiyacı var. Multidisipliner bir çalışma olduğu için akademik ziraat mühendisine, gıda mühendisine, bilgisayar mühendisine belki ihtiyacı var. Ve bu işin çiftçisine, üreticisine, ihracatçısına ve işletmecisine ihtiyaçları var ki hem ne geliştirmek istediklerini ortaya koyabilsinler hem de bunlardan hızlı geri dönüşler alabilsinler. Biz bu yaşam laboratuvarı ya da Living Lab İngilizcesi modelini kendi tarım teknoloji merkezimiz için çalışma modeli, iş modeli olarak kurguladık ve bunun üzerinden gidiyoruz. Dolayısıyla şu anki aşamamızda bunun kurulum aşamasındayız. Önden sosyal medya vesaire hesaplarını açtık ki tarafları farkındalık yaratalım. Ve demin bahsettiğim bütün partnerleri ve buradaki özel sektör partnerlerini de bu projenin içinde yer almaya davet ediyoruz. Bu tabii bir İzmir'de kurulan bir teknoloji merkezi olmasına rağmen ulusal bazda, hatta uluslararası bazda düşündüğümüz bir yer. Bakanlıklarımızın desteğini çok önemsiyoruz. Çünkü biraz önceki konuşmalarda söylendiği gibi bu burada üretilen proseslerin, cihazların, süreçlerin, yani illa bir ürün de üretmeniz gerekmiyor. Bazen bu bir süreç değişikliği de olabiliyor. Bunların çiftçiye, üreticiye kullandırılması için özellikle kamunun teşvik mekanizmaları içine dahil olması gerekiyor. Nasıl damlama sulama bahsedildi biraz önce, Esin bahsetti. Bu nasıl teşvik alabiliyorsa bir süre sonra, hatta şu anda bile var, bu teşvikler bilişim teknolojileri kullanımına da bakanlığımız tarafından ya da diğer teşvik mekanizmaları tarafından daha sık ve daha güncel şekilde gelecek. Biz tarımın aslında klasik sorunlarının büyük bir kısmına, tabii her derde deva demek doğru değil teknoloji için ama büyük kısmına deva olabildiğini düşünüyoruz ve görüyoruz. Bu analizimizde bunu anladık. Yani bugün fazla ilaç kullanımından ürün kalitesindeki problemlere, işte iklim değişikliklerinden kaynak kullanımına, maliyetlerin düşürülmesine kadar teknolojinin sunabileceği çözümler var. Ama girişimcileri bu alanda destekleyecek ortamın onlar adına bizim tarafımızda STK'lar, kamu ve doğru partnerlerin bir araya gelmesiyle bulunması gerekiyor. Ben İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'ni sizlere ve izleyicilere takip etmelerini öneriyorum. Bizim iddiamız bu partnerlerimizle, bu destekçilerimizle bu girişimciliği destekleyen önemli merkezlerden birisi olma yönünde isteğimizi söylüyoruz, beyan ediyoruz ve ilgili herkes bunun içine bekliyoruz. Doğru modelin de bu partnerlerin bir araya geldiği model olduğunu aslında sorunuzun cevabı olarak söyleyeyim. Yani kamu kurumları, özel sektör, kullanıcılar için kullanıcıları, bilgi kuruluşları bir aslında deneme ortamlarının, tarlaların ve çalışma ortamlarının olduğu tematik bir teknopark da diyebiliriz buna. Aslında teknopark gibi düşünürseniz tematik ve o anlamda labların oluşturulduğu bir merkez altında bir araya geldiğini söyleyebiliriz. İsterseniz bir sonraki turda biraz daha ilaveler yaparım o bağlamda. Teşekkür ederim.
Erçin, çok teşekkürler. Bir dahaki seferde şeyi soracağım. Yani hayallerini, tutkularını soracağım. O kadar muhteşem bir işe başladınız ki ya şu Mersin'e de örnek olacak tarım teknoloji merkezini bize anlatır mısın? Yani ben kabaca biliyorum ama aramızda ve dinleyicilerimiz arasında mutlaka daha az bilgiye sahip olanlar vardır. Hayallerini paylaşır mısın?
Tabii ki aslında Mersin, yani bu güzel bir ortam oldu ki birbirimizi de tanımış olduk. Bence en iyi taraflarından biri de o. Katılımcılarımız, izleyicilerimiz de var tabii ama bu ekip de güzel bir ekip oldu. O anlamda da faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ben aslında bir bilişimciyim. Yani bilgisayar mühendisiyim.
25 yıl IT yöneticiliği, CIO'luk yaptım. Şu an tarımla ilgileniyorsam bu İzmir Ticaret Borsası'na geldikten sonra bu alanda aslında bilişimde neler yapılabilir diye biraz kafa yormakla da başladı. Ve projeleri de zevkle yapıyorum. Bundan 10-15 yıl önce baktığımızda biz bilişimi hep beyaz yakalıların işi olarak biliyorduk. Hep finansal teknolojiler, işte kapalı ortamların teknolojisiydi sonuçta bilişim. Bizden de mezun olan arkadaşlarımız ya bankalara gider ya sanayi şirketlerinde ERP yapar falan. Dolayısıyla bir dönüşümü biz zaten aslında yaşadık. Yani bu son 10 yıldır katıldığım bilişim kongrelerinde tarım yavaş yavaş bahsedilmeye başlandı. Ki burada mesela Schneider var. Schneider de aslında işte bir otomasyon, sanayi otomasyonu firması gibi düşünülüyor ama bakın birçok yazılım ürününü içine katmış ki Siemens de benzer. Şimdi bu çok güzel bir ilgi. Yani biz bugün Microsoft'tan işte Telekom, Huawei taraflarına, Türk Telekom'a, yazılım firmalarından bu sanayi otomasyon firmalarına kadar herkeste bu ilgiyi görüyoruz. Bir taraftan girişimciler var. Girişimciler de bu konuda bir şeyler yapmaya hevesli. Gül Hanım biliyordur. Yani artı işletmeler var. İşletmeler kendileriyle ilgili süreçleri, yani mal aldı ama geriye doğru takip istiyorlar. Dolayısıyla tarafların çokça isteği var ama burada bir bağdaştırıcı, bir facilitator gerekiyor. Bu bir arayüz gerekiyor. Kamu bir tarafında var, işin akademik taraflar bir tarafında var, işletmeler, yeni girişimciler var. Ama biz bunları uygun bir ortamda, bir ekosistem içinde, Gül Hanım'ın dediği gibi bir araya getirmek durumundayız. Bunu düşünerek zaten İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'ni hayata geçirmeyi düşündük. Teknoparkların biraz önce bahsettim. Her ne kadar bu amaçla kurulsalar da teknoparklar tematik değiller. Hani genel teknoparklar var Türkiye'de. Dolayısıyla burada ise çok temel ihtiyaç şu. Geliştirmek için tarlaya ihtiyacınız var, geliştirecek ürüne ihtiyacınız var. Zeytinle ilgili çalışacaksanız zeytin bahçesine ihtiyacınız var, zeytine ihtiyacınız var. Hatta zeytin üreticisine ihtiyacınız var. Daha sonraki dönemde bunu sıkma tesisine ihtiyacınız var. Sonra bunu paketleme vesaire. Şimdi bu tarafları biz bulabileceğimizi söylüyoruz, iddia ediyoruz. Neden? Çünkü biz bunların üye olduğu bir borsayız. Bu firmaların, işletmelerin üye olduğu bir tarafız. Ve diğer taraflarıyla da bu entegrasyonu, arayüzü, bağdaştırmayı yapabilecek bir ortamı hazırlıyoruz. Kim bunlar? Temelde tarımsal üreticiler, işletmeler, ihracatçılar, girişimciler, yeni girişimciler, Schneider vesaire gibi, Siemens gibi teknoloji firmaları, bunun içinde yeniler ve çok eskiden beri olanlar da tabii var. Bir de tarım makinesi üreticileri var. Bunları da bir tarafa koymak lazım. Yani klasik tarım makineleri üzerinde aslında bilişim teknolojileri uyarlamaları çokça var. Üniversiteler ve akademisyenler var. Tüm bunları bir ekosistemin içinde bir araya getirmek de bizim buradaki hedeflerimizden birisi. Daha sosyal hedeflerimiz var. Çünkü hemen tarım teknolojilerinden bahseder bahsetmez şu eleştiri geliyor. Çiftçi buna nasıl ulaşacak? Bunlar çok maliyetli. Bunları biz nasıl kullanacağız? Bunu aşmanın yolu da tabii kamuyla el ele çalışmak, bakanlıkla el ele çalışmak, bunları teşvik mekanizmaları içine almak, yerli üretim, milli üretimi desteklemek. Elbette ithal ürün kullandıkça bu sıkıntı, işte doktor gibi girişimleri desteklememiz gerekiyor ki 10 liraya aldığımızı 1 liraya, 2 liraya, ki bu oranlarda neredeyse farklar var milli üretimde. Bunları sağlamamız lazım. Bir önemli makro faydası da işsizliğe fayda sağlaması bence. Yani burada ciddi bir potansiyel görüyoruz. Tarımda yaşlanan nüfus herkesin bildiği bir şey. Gül Hanım dedi geriye dönüş. Geriye dönüşü evet sağlamamız lazım ki burada potansiyel var, burada boşluk var, burada bir ekonomik fayda var. Bunu insanlar fark ettikçe buraya dönüp hem üretim, tarımsal üretim anlamında hem de tarımsal teknoloji girişimciliği anlamında, yani bunun birkaç boyutu var. Yer alabilirler. Bu yeni bir iş alanı, yeni bir işçi istihdam alanı aynı zamanda. Biz eğitim de kamusal bir boyut. Hem çiftçiyi hem bu alanda yetişecek insanları, gençleri bir yandan da eğitmemiz gerekiyor. Orada bakanlığımızın da desteği çok. Çünkü bu biraz da getirisi uzun vadeli şeyler. Hani kamusal aslında işler. Hani zaten çok karlı olsa bunu özel sektör hemen yapar. Ama bizim gibi kurumların, kamusal statüdeki kurumların karlılığı çok olmayan ama gerekli olan yatırımları ve işleri yapması gerekiyor. Biz de ona adayız. Yani biz hemen kar edelim, 3 yıl sonra return on investment olsun, artıya geçelim kurumları değiliz öncelikle. Yani ne bakanlığımız böyle, ne bizim gibi kurumlar böyle. Biz daha uzun vadede Ama sürdürülebilir olması için de mutlaka gelir hedefleri olması gerekiyor. Fakat daha uzun süreli gelir hedeflerini yapabiliriz. Bu Tarım Teknoloji Merkezi, evet.
O zaman
Bir hemen kapatıyorum bahsederek. İhtiyaç analizi ve proje yönetimi Tarım Teknoloji Merkezi'nin içinde var. Proje künyeleri oluşturuyoruz. Yani ihtiyaçları belirliyoruz ve bunları aslında eşleştireceğiz. Hani girişimcilerle fon sağlayıcılar, kamu, akademi bu ihtiyaç analizi içinde. Eğitim ve danışmanlık hizmetleri, teknoloji hizmetleri, kuluçka ve hızlandırıcılık hizmetleri diye 4 ana sütun belirledik. Bunların içinde olacak. İnşallah bu yılın sonuna doğru daha somut olarak sizlere fiziki olarak da gösterme şansımız olacak. Bu grubu herhalde başka etkinliklerde böyle parçalı parçalı görürüz. Devam ederiz diye düşünüyorum.